Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili iğne oyası sever takipçilerimiz. Umarım herkes iyidir. Cenk Yazma ve Benim Yazmam adına ben Nermileri herkese sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz efendim. Gördüğünüz üzere Cenk Yazma'nın yine şahane bir yazmasıyla karşınızdayım. Zemin rengi cappuccino ve her tarafı tüm zemini desenlerle kaplı şahane güzel bir yazma. Polyester katkılıdır arkadaşlar ama asla elektriklenme yapmaz, tülermez ve ütüye de gelir, boya vermez, ipek gibi yazmalarımız. Şimdi bu güzel yazmaya ben hangi marka ve renk numaralarıyla oya yaptım? Çok beğeneceksiniz, çok cici, çok tatlı bir oya çalıştım yine sizin için. Çünkü yorumlarda hocam çok ağır katlı katlı oyalar yapmayın, biz acemiler de yapabilelim diyorsunuz. Tabii ki iğne oyası zordur arkadaşlar. Sadece düğümlerden meydana gelir, illüzyon gibi bir şey. O yüzden tabii ki beni takip ederseniz çok şey öğreneceksiniz. Bir sürü bilgi var. Yani videonun içerisinde doğaçlama çalışırken anlattığım bilgiler. Kitapta olan bilgilerden de değil. Hayat tecrübem vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bu yazmaya altın başakla oya çalıştım. Şimdi önce zürafasına bakalım. 142 numara altın başak güzel bir cappuccino ile zürafa yaptım. Çimleri 3 numara altın başak ile çalıştım. Yazmanın içerisinde tüm renkler mevcut. Çiçeklerimin köklerini çok güzel bir 465 numara fuşya ile çalıştım. Sıklamen fuşya arası bir renk. Çok güzel, harika. Ve çiçeğimin taç yapraklarını metalik gold, güzel bir polen sarısı 41 numara. Bu içinde yok ama anımsatan var. Bazen de tamamıyla aynı rengi koymamanız gerekiyor. Küçük detaylar oyanın farkındalığını arttırır. 375 numara güzel bir fil dişi rengi ile de küçücük görünmeyen ama efekt vazifesi gören süslemeler koydum. Şimdi oyamıza bakalım. Nasıl güzel, kuş gagası kadar bir şey.
Evet, yazmamıza bir bakalım ama. İpek gibi, gördünüz mü? Mis gibi de kokuyor. Şimdi arkadaşlar, bu tatlı oyayı birlikte çalışacağız. Bu tatlış oyayı birlikte yapalım bakalım. İpliklerimizi ayarlayalım. Videoyu durdurun. İpliklerinizi ayarlayın. Birlikte çalışalım. Ay çok güzel oldular. Yeşili alıyorum. Yeşil ipliğimi. Nerede yeşilim? İpliği iğneye takalım bakalım. İpliği şöyle bir gerdirerek çıtlatalım. Şöyle misina gibi olsun arkadaşlar ipliğimiz, bakın. Misina gibi. Görünüyor mu? Evet, bakın. Misina gibi. İpliği gerdirdim. Ve ipliğim sert, inceldi ve sertleşti. Tabii böyle bir iplikle iğne oyası yaptığınızı düşünün. <clears throat> Ütü istemez. Evet. Gözemeli kirpiklerden meydana geliyor kökler. Bir üçlü var, bir de Tek olarak aralardaki süslemeler. Biraz daha yakınlaştıralım şöyle. Evet. Şimdi iki örnek arasında <clears throat> 1, 2, 3, 4 tane boşluk var. 1, 2, 3, 4. Şuraya başlıyorum. Aynı gözenek içerisine olduğu yere, bilmeyen arkadaşlarım dikkatlice izlesin. Gözemesini yapıyorum. Çekişler çok önemli. Böyle çekmeyeceğim. Nasıl çekeceğim? Ne tarafa dönmesi gerekiyorsa o tarafa çeviriyorum. Örneğimizin duruş şekline göre çekişlerimiz var arkadaşlar. Unutmayalım. Burası ikili. Ve bir kirpik diğerinden daha farklı boyutta olmasın. Yuvasına dönüyorum. İki tane atlıyorum. İki gözenek, 1, 2. Üçüncüye geliyorum. Aradaki ipliği keseceğim. Şimdi aşağıya inerken oluşan şuradaki yuvaya gelip bir üçgen oluşturacağım. Yani buradaki gözeneğin boyuyla buradaki gözeneğin boyu iniş ve çıkışlar aynı boyda olacak. Üçgen elde edeceğiz. Buraya üçlü. İki tanesi gözemeli, bu gözemeli. Aşağıya indiğim ipliğe değil, aşağıya inilen ipliğe yapıyoruz arkadaşlar. Buraya değil. Arkadaşlarımız, öğrencilerim çoğunlukla böyle yapardı. Aşağıya iniş ipliği, aşağıya iniş ipliği yapılmaz. Buradaki ipliğe yapılacak. Oho, şu iplik de biraz geri çekeyim.
Ortadaki gözemesiz. Oraya çiçek çalışacağız. Gözemeli olacak. Hep aynı yuvaya. Yerine iniyorum. Yine ne bol ne dar. Buraya da bir tane yine gözemeli kirpik yapıyorum. Gereksiz iplikleri alacağım şimdi. Aradakini de alacaktım. Böyle bir üçlü oluşturuyoruz. Sonra fuşya ipliğimi alıyorum. 4 gözenekten oluşan kirpik dizilimi yapacağım. 4 gözenekten oluşan kirpik dizilimi. Hem kolay çiçek kökü nasıl yapılır onu da öğrenmiş olacaksınız. 1, 2, 3, 4. Geriye dönüyorum. Terse doğru gidiyorum. Gözenekleri çok minik yapın.
Buradaki ipliği de içine alalım. Şimdi kaç tane oldu? 1, 2, 3 tane bizim çalışacağımız zürafa oldu. 1, 2, 3 gözenek. Bu tarafa geliyorum arkadaşlar. İpliği iğnenin üzerine alıyorum. Ama orada gözenek yaparak geliyorum. Şöyle bir yuva elde ediyorum. Bunun üzerinden bir sıra gideceğim. 1, 2, 3 ve 4. İpliğimin ucunu keseceğim şimdi. Buradakini de kesiyorum. <clears throat> Evet, böyle bir kök elde ediyoruz. Kolay kök. Şimdi arkadaşlar sarı ipliğimizi alıyoruz. Her gözene 1, 2, 3, 4. Çiçeğimiz 4 yapraklı. Minicik, küçücük, bülbül ağzı kadar bir şey. Gözemeli kirpikler yapıyorum. Farkındaysanız oyamız hep gözemeli kirpiklerden meydana geliyor. Küçük yapacağız arkadaşlar. Büyük hantal yapmayın. Tohumsuzdur. Yuvasına iniyorum. Yanındaki gözeneğe geliyorum. Aradaki geçiş köprüsü olmayacak. Her bir gözeneğin içerisine küçücük yapraklar yapıyoruz. Burayı anladık. 4 yapraklı küçücük minnacık çiçeğimiz. Her seferinde böyle sıkıştırıyoruz, çeviriyoruz. Böyle. Yuvasına iniyorum gene.
Ve 4 yaprağımız oluştu. Diğer yaprağımızın yuvasına geliyoruz. İplik de arada kalacak. Ve yine bir araya topluyoruz. Şöyle tam dibinden kesiyoruz. Şöyle bırakalım. Beyazımızı alalım. Evet, krem rengi ipliğimizi aldık. Dipteki yeşillerin tepesine çift sarımlı renklendirmeler, yani küçücük tohumcuklar atacağız. Ama gözenek yapmadan. Nerede? Yazmamızın içinde de var zaten. Hem yazmamızın deseniyle bütünlük sağladı, hem oyamız. İsterseniz ütüyü ısıtıp arkadaşlar çiçeğimizi şöyle alıp ütünün netlesin. Altına şöyle azıcık azıcık böyle dokundurun ortasını. Bugün niye böyle oldu bu kamera? Anladık. Umarım anlaşıldı. Bu arada çiçeklerimizi yapmadan önce kökleri bitiriyoruz. Tüm çimi bitiriyoruz. Renklendirmeleri de bitiriyoruz. Ütülüyoruz arkalı önlü kağıt havluyla. Sonra çiçekleri yapıyoruz. Çünkü çiçeklere ütü değmemesi lazım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Umarım video bir sorunsuz olmuştur. Bu çekimde bir sorun oldu cihazda. Şöyle bir bakalım.
Allah'ım Allah'ım. Harikulade oldu. Evet arkadaşlar, bu güzel oyalarımızı nereden görüyoruz? Nereden <clears throat> yorumlarımızı yapıyoruz? YouTube kanalı dışında Cenk Yazma, Instagram, Cenk Yazma, Facebook. Buralarda hem Reels videolarımızı arkadaşlar hem oyalarımızın görselini görebilirsiniz. Yazmalarımızın da diğer renklerini de görebilirsiniz. Yetkililerle iletişim kurabilirsiniz. Ben de okuyorum yorumlarınızı. Ara ara yanıt veriyorum. Benim Yazmam internet sitemiz var. benimyazmam.com. Oradan da siparişlerinizi verebilirsiniz. Yazmalarımız oyasız satılmaktadır. Örnek teşkil etmesi için ben sizlere de fikir olsun diye çalışıyorum arkadaşlar. Videomuzun sağ üst köşesinde zil butonu var. Oraya dokunarak tüm videoları işaretlerseniz ve kanalımıza abone olursanız, videoyu beğendiyseniz, yorum yaparsanız ve videomuzu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız bizi bahtiyar edersiniz. Bizim tek istediğimiz bu. Sizlere sevgilerimizi gönderiyoruz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Bay bay.